Merhaba arkadaşlar. Ben dünya çapında düzenlenen International Kids Coding Competition yarışmasına katıldım. Ve bu yarışmada 9-10 yaş kategorisinde dünya ikinciliği elde ettim. Bu yüzden de size bu yarışma için hazırladığım videoyu göstermek için hazırladığım oyunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu yarışmanın sitesi. Burada da gördüğünüz gibi ben varım. Ben Project'e tıklayıp projeme yaptığım oyuna gidiyorum. Tabii açılabilirse. Ya oyunum şimdi yükleniyor. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Şimdi tam ekran yapıp oyuna oyunum bu arada yarışma uluslararası olduğu için İngilizce. Her çocuk özeldir yazıyor.
Hello children, today's topic is artificial intelligence. Artificial intelligence refers to systems that imitate human intelligence to perform specific tasks, and they have the ability to improve themselves.
Şu anda yapay zekanın farklı yerlerde kullanılabildiğini diyor. Aynı zamanda da yapay zekanın hangi alanlarda kullanıldığını anlatıyor.
Artificial intelligence is used in many fields such as medicine, healthcare, education, military, agriculture, and media. I would like each of you to develop a project using artificial intelligence for your special friends.
Şu anda diyor ki özel gereksinim, sizden özel gereksinimli arkadaşlarınız için bir yapay zeka tasarlamanızı istiyorum diyor. Şu anda da ve şimdi kafasında acaba nasıl bir oyun yapabilirim, bu nasıl olabilir diye heyecanlandırıyor. Şimdi de tabletimiz animasyon ile birlikte giriyor.
Aynı zamanda tabletin şuradaki açma kapama düğmesine basarak da açıp kapatabiliyoruz. Şurada ayarları, müziği, yapım falan var. Ben onlara şuradaki oyunları oynadıktan sonra göstereceğim. Ve ilk başta Colors oyunu diyoruz.
I am the artificial intelligence robot YSF24 Color.
Şu anda diyor ki ben bir yapay zeka robotuyum. Adım YSF24 Color.
Select the color you want to learn and paint the painting area.
Bana bir resim çizin.
Later, click on the scan button.
Bitirdikten sonra da scan. Bitirdikten sonra da bir tara butonuna basın diyor. <laughs> Şimdi buradan bir renk alıyoruz. Ondan sonra renk böyle çiziyor. Buradan arttırabiliyoruz. Küçültebiliyoruz. Ondan sonra burada scan butonundan tarıyoruz ve hangi renk olduğunu söylüyor.
Red.
Buradaki clear butonundan silebiliyoruz. Evet. Ya buradan maviyi alıyoruz. Buradan mesela maviyi alıyoruz. Aynı zamanda buradaki bazı renklerin de seslendirmesini kardeşim yaptı.
Blue,
Mesela gördüğünüz kardeşim yaptı bu seslendirmeyi. Bu seslendirmeyi de kardeşim yaptı.
black, turquoise.
Gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi Colors oyununa geçip Translation oyununa geçiyoruz.
Hello, I am the artificial intelligence robot YSF24 Translate.
Buraya da girdiğimiz şeye istediğimizle çevirebiliyor.
I am trained to translate whatever you want in many languages. Please click on me to start the translation process.
Burada ilk önce bu kutuya tıklıyoruz. Ardından şuradan dili ayarlayabiliyoruz. <laughs> Mesela ben dili İngilizce seçeceğim. İngilizceyi arıyorum fakat çıktı ve kaybettim. Ve İngilizce geldi. Buraya mesela Türkçe bir şekilde de merhaba yazıyorum. Bu şu anda çevirecek.
Ve
Hi.
hi diye çevirdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi de o Devil oyununa geçiyorum.
I am the artificial intelligence robot.
Burada
Why is it training for math?
girdiğimiz sayıyı yani tek mi çift mi olduğunu söylüyor.
I am trained to help you learn odd and even numbers. Please write a number to find out whether it is odd or even.
Bunun için de yine kuklaya tıklamamız gerekiyor. Kuklaya tıkladık ve istediğimiz sayıyı giriyoruz. Aynı zamanda sayıyı da okuduğu için <laughs> çok, çok, çok yüksek bir sayı söylemeyeceğim. 12 diyorum. Çift demesi lazım.
The number you entered is 12. It is an even number.
Aynı zamanda bu oyunların şöyle bir özelliği var. Bu oyunlarda koduna göre seslendirmesini yapabileceğim yerleri kendim yaptım. Seslendirme yapamayacağım yerleri de yapay zeka Screeching yerleri de seslendirmedim. Ama kodlara göre yani seslendirme yapabileceğim yerleri kendim seslendirdim. Şimdi Fruit is Vegetable oyununa geçiyorum.
Hello, I am the artificial intelligence robot.
Burada bir meyve ya da sebze giriyoruz.
Why is it training for food?
Onu da çevir. Meyve mi sebze mi olduğunu söylüyor.
I am trained to help you learn fruit and vegetables. Please click on me to learn whether a plant is a fruit or vegetable.
Burada yine şeye tıklıyoruz. Aynı zamanda bunun şöyle bir özelliği var. Yani bu şeyde 250 tane meyve, 250 tane de sebze kayıtlı. Bu meyve sebzeleri yani çoğunu bilebiliyor. <laughs> Mesela şu anda banana yani muz diyelim.
Babana, the answer is not a vegetable or fruit.
Fruit dedi. Aynı zamanda burada meyve sebze olmayan bir şey söylediğimizde de göstereyim. Mesela ben <laughs> buraya şöyle rastgele bir şey yazıyorum. Ondan sonra burada tıklıyorum.
QWERTY answer is not a vegetable or fruit.
Bu meyve ya da sebze değildir diyor. Ondan sonra ya burası da böyle. Şimdi oyunlarımız bitti. Ardından şimdi ayarları gösterelim. Burası müzikler. Burada da yapay zeka ile yapılan müzikler var. Bakın göstereyim.
The deep sea of codes, filled with information, learning every moment.
Gördüğünüz gibi bu müzikleri yapay zeka yapıyor.
The deep sea of
Müzik de yapay zeka yaptı aynı zamanda.
Bakın işte yapay zeka böyle güzel güzel şarkılar, resimler çizebiliyor. Aynı zamanda hikayeler de yazabiliyor. Aynı zamanda sanata da çok faydalı. Burada da yapay zekanın faydaları yazıyor. Burada yapanlar yazıyor. Oyunda da Artificial Intelligence for Special Citizens. Yusuf Acar, 9 years old. Senaryo Şeyda Civelek Yiğit, Yusuf Acar, Teacher Bekir Acar, Deniz Acar. Deniz Acar kardeşim oluyor ve ben seslendirme, her renk bölümünün seslendirmesi ben ve kardeşim. Şimdi versiyon 2024. Gördüğünüz gibi işte burası da öyle. Hem burada da ayarlar var. Buradan sesi açıp kapatabiliyoruz. Ses düzeyini ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda rengi de ayarlayabiliyoruz. Fakat sıfırda durması daha iyi. Oyunum böyleydi. Aynı zamanda oyunumun linkine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda hesabımın da linkine. Bu oyunu yaparken bana aşırı yardım eden kodlama öğretmenim Bayram Yiğit'e çok teşekkür ederim. Hem iyi günler, görüşürüz. Videomu beğendiyseniz lütfen like atın. Aynı zamanda lütfen de abone olun. Abone olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni yeni yüklediğim videolardan haberdar olmak için de şimdi bildirimleri açabilirsiniz. İyi günler, görüşürüz. Sağlıcakla kalın.